Ee, sevgili Özer abi, Bandırma'da eski bir gol kralı olarak e, yaşadığını belki de çok sayıda yeni nesil, çok sayıda futbol sever bilmiyor. Ama biz senin değerini bilen spor severlerdeniz. Bu gol krallığı öyküsünü anlatır mısın? Hangi yılda gol kralı olmuştun? Birinci ligde de oynamıştın sanırım.
Ben e, Adana Spor'a, Zonguldak Spor'dan Adana Spor'a gittim ben. Şey oldu, takas. İsa diye bir topçu arkadaşımız vardı. Takas olduk. O sene ben gol kralını yakaladım. E, şey şöyle anlatayım. İlk gittiğim e, sene Adana çok sıcak olduğu için bayağı zorlandım orada. Yani sıcaktan etkilendim. Bir ara geri dönmeyi düşündüm falan. Hatta döndüm de bir ara. Tekrar geldim İstanbul'a. Beni tekrar aradılar. Dediler mutlaka gide- gideceksin. Zonguldak'ta da o sene çok iyi sezon geçirmiştim. Ee, kaç maçtı?
Kim, kimdi hocaların Özer abi?
On, Zonguldak'ta oynarken Suat Mamat'la başladık. Sonra Gündüz Tekinonay diye bir hocamız geldi. Onunla devam ettik. Onunla pek anlaşamadık. O beni de dedi ki Adana Spor'a gitmek ister misin? İsterim dedim ben de. Gittim Adana'ya. Tabii kendim biraz da hırsla yaptım. Giderim dedim ama kırgın ayrıldım Zonguldak'tan. Dedim benim bir tek maçım var yaşamımda dedim. Zonguldak maçı. Bu maçı mutlaka dedim. Derslerini vermem lazım. Fikstür çekildi. Dördüncü maçta Zonguldak çıktı. Ondan sonra geldi bunlar. Neyse fazla uzatmayayım. Maç başladı. Zaten savunması iki tane uzun boylu adam otur şeyde karşımda vardı. Ee, Hamdi ile Turgut. Onları zaten iki sene beraber oynadığım için çok iyi tanıyorum kendilerini. Bizim Selahattin bir arkadaşımız uzun bir top attı arkalarına. Ben koştum, kaleciyle karşı karşıya kaldım ve köşeye bıraktım, gol oldu. Doğru ben kulübeye gittim. Gündüz Hoca'nın kulübesine. Beni nasıl gönderdi ya.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın o kulübede?
Ee, biraz kızgınım ya.
Hı, rövanşını alıyorsun Yunus Hoca'dan.
Ya iyiyken beni Adana Spor'a gönderdi. Gittim, tabii ki kötü bir hareket yapmadım. Anladı o. Ondan sonra.
Bu gol senin için dedi bir yerde.
Bu benim çok önemli goldü yani.
Hı hı. Çelikspor'dan Balıkesirspor'a giden yolculuk nasıl başladı? Çelikspor nereye, Balıkesirspor nereye? Gerçi arada bir yüz, yüz on kilometre.
Çelik Spor değil. Çan Spor.
Hı, Çanspor.
Çan Spor, Çan Spor.
Hı.
Ya işte burada bir deneme maçı yaptı Bandırma Sporlular. Uzun mu anlatayım? Uzun anlatayım yani. <laughs> Kısa kısa değil mi?
E, kısa kısa daha güzel olacak Özer abi.
Ya bir deneme maçı oldu. Bandırma Spor futbolcular deneme maçı yapıldı. O deneme maçında karşımda bizim Turgut oynuyor. Sarı Turgut, Beşiktaş Turgut.
Turgut dediğin Turgut abi, Turgut Erkut.
Bandırmalı arkadaşımız. Ha.
Evet.
O oynuyor. Ben ona bir çalım, bir bacak arası falan derken iki tane gol attım. O arada Balıkesir idareciler beni seyrettiler ve beni transfer ettiler. Çağırdılar beni. Benim ilk transfer profesyonellik hayatım Balıkesir'de başladı.
Oradan işte beş sene Balıkesirspor, sonra Zonguldak, ondan sonra Adanaspor, Beşiktaş, tekrar Adanaspor ve on altı on yedi senelik futbol yaşamım profesyonel olarak bitti.
Eski bir golcüye bugünün en büyük golcüsü kimdir desem, yerli yabancı, kimleri işaretlersin?
Şimdi o kadar değişik yani hangi mevki olarak mı söyleyeyim? Ha, golcü olarak diyor.
Golcü olarak, bitirici ayak.
Golcü olarak vallahi öyle çok büyük bir golcüler yok şu anda Türkiye'de gelenler içinde yani yabancılar arasında. Nobre'nin ilk geldiği sene Fenerbahçe'de Nobre iyiydi. Onu beğeniyordum ama ondan sonra pek öyle iyi bir golcü. Bir de Niang vardı geçen sene Fenerbahçe'de, onu beğeniyorum. Başka öyle bir golcü.
Tanju ve Hakan Şükür için bir şeyler.
Onlar bizim nesilden aynı neslin devamı yani.
Hı hı.
Şöyle devamı. Biz Tanju'yla karşı karşıya Samsun'da oynamıştık. Tanju bizim zamanımızda orta saha oynuyordu Samsun'da. Attığı gol beş. Biz o zaman on, on iki tane on üç tane gol atıyorduk. Sonra bizim nesil bıraktı yani. Bizim nesil kim diye söyleyeyim. Cemil abiler, Gökmenler, Ali Osmanlar bırakınca öyle bir zamanlama avantajı yakaladılar. Hakan Şükür ikilisi. Ee, bu zamanlamayı iyi kullandılar. O, e, tesisler değişti, malzeme değişti, sahalar çim harika, her saha çim oldu. Ondan sonra ve goller tıkır tıkır gelmeye başladı.
Özer abi, seni en iyi anlayan hoca kim oldu? En iyi yorumlayan, senin dilini en iyi anlayan, sahaya en iyi şekilde süren, senden en iyi faydalanan.
İşte anlaşamadığım Gülüstekin Onay hocamı çok seviyorum.
Anlaşamadığıma rağmen en iyi.
He. Bir de Tamer Güney hocamı çok seviyorum. Bir de beni santfor olarak yetiştiren Suat Mamat, eski Galatasaraylı milli futbolcu Suat Mamat benim hocam.
Bunları unutamıyorsun.
Onları unutamıyorum. Diğerleri yani sıradan antrenörler.
Son olarak bugünkü golcülere ne gibi tavsiyelerde bulunursun? Yetenekler var çevremizde. İzliyoruz. Futbolcu olmak istiyor. Ben futbolcu olabilir miyim diye soruyor. Eski bir tecrübeli gol ayağı olarak neler söylersin yetenekli gençlere? Neler söylemek istersin?
Şimdi golcü olarak golcü e, olmaları bence şey yani antrenörün şeyleri, yeteneklerine kalmış. Eğer futbolcu da golcü yeteneğini yakalayabilirlerse antrenörler, olmamak hiçbir sebep yok. Çünkü gol atmak kolay ve çok zor. Bunu hem kolay hem çok zor.
Hem kolay hem zor.
Şans faktörü de beraber giderse
Özer abi denklem gibi konuşuyorsun. Hem zor hem kolay derken.
ama yani kolay attığın zaman çok güzel, atamadığın zaman kötü, o, o bakımdan söylüyorum yani.
Anladım, anladım.
Suçlu oluyorsun. Gol atmak güzel bir şey yani. Çok güzel bir mutluluk.
Çalışsınlar diyorsun.
Çalışsınlar, çok kolay yani. Çok kolay. Fakat tabii ki futbol fizik gücünde oynanıyor. Fizik tekniği zaman zaman bozuyor. Şu anda hem fizik hem tekniği olan mesela bir Messi, bir Ronaldo. Ronaldo'nun pek tek tekniği iyi değil ama Messi daha yetenekli. Ronaldo fizik gücünde oynuyor. Topa ayağına bazı yakışmıyor. Bakıyorum öyle kaba. Bize kaba geliyor ama Messi çok iyi.
Özer abi kimseye söylemeyeceğim. İyi para kazandım futboldan.
Söyle. Orada ben şimdi şöyle.
Benim zamanımda para çok büyük paralar yoktu. Fakat o zaman şartlarına göre paralar fena değildi. Mesela benim aldığım para beş tane daire alıyoruz biz. Ama şimdi adam kaç tane daire alıyor? elli tane, yetmiş tane daire alıyor. Aramızdaki fark bu. Bu da nedir? Televizyon denen o alet parayı veriyor.
Özer abi, Özer abi çok çok teşekkür ederim.
Sponsorlar çok kuvvetli.